Selamun Aleyküm. Dersimize başlamadan kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım inşallah. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 2. cüz Bakara Suresi 26. sayfa olacak inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım hak ile inzal buyurduğun, gönderdiğin Kur'an-ı Kerim hürmetine, Peygamberimize nazil olan Kur'an-ı Mübin hatrı için senden yardım istiyoruz. Allah'ım Kur'an'a karşı rağbetimizi artır, onun nuru ile gözlerimizi aydınlık kıl. Onun feyz-i bereketiyle gönüllerimize şifa ver. Allah'ım Kur'an'ın ile dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, vücudumuzu Kur'an'la güçlendir. Bizi Kur'an okumakla rızıklandır. Gece ve gündüz Kur'an okumamızı nasip et ve bizi kıyamet günü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun al ve ashabı ile beraber haşreyle ya Rabbim. Amin. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında gece ile gündüzün birbiri ardından gelmesine, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde, düşünen bir toplum için Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlayan birçok deliller vardır. <clears throat> İnsanlardan bazıları Allah'tan başkasını Allah'a denk ilah edinir de onları Allah'ı sever gibi sever. Ama iman edenlerin Allah sevgisi onlarınkinden çok daha fazladır. Keşke zalimler azabı gördükleri zaman anlayacakları gibi bütün kuvvet ve kudretin Allah'a ait olduğunu, Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu önceden anlayabilselerdi. İşte o zaman görecekler ki kendilerine uyulup peşlerinden gidilenler uyanlardan hızla uzaklaşırlar. O anda her iki taraf da azabı görmüş, nihayet aralarındaki bağlar kopup parçalanmıştır. Kötülere uyanlar şöyle derler: ah keşke bir daha dünyaya geri dönmemiz mümkün olsaydı da şimdi onların bizden uzaklaştıkları gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık.
Böylece Allah onlara işlerini pişmanlık ve üzüntü kaynağı olarak gösterir. Ve onlar artık ateşten çıkamazlar. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz nimetlerden yiyin. Fakat şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o size apaçık düşmandır. O size hep çirkin ve mundar işleri emreder. Allah'a karşı bilmediğiniz şeyler söylemenizi ister. Sadakallahül azim. Allah Celle daima doğruyu söyler.